Merhabalar, Zümrüt'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün yöresel, çok lezzetli ve Tatarlara özel cantıkla geldik, karşınızdayız. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Şu an cantık hamurunun malzemeleri: bir paket yaş mayayı ılık suda ıslattık, kabardı. Tuzumuz var, yoğurt, ılık suyumuz var, unumuz var. Buyurun hamuru yoğurma aşamasına geçelim. Kızım sizler için cantı yapım aşamasına geçiyor. Pası kızıma veriyorum.
altı bardak e, unumuzu koyduk leğenimize. Ortasına mayamızı döküyoruz. Bir paket yaş maya. İçerisine tuz koyuyoruz. iki tatlı kaşığı kadar. iki yüz milimlik bardağımızla suyumuzu koyuyoruz.
Ilık suyumuz. Hamur mayalı olduğu için ılık su kullanıyoruz.
iki kaşık kadar da yoğurdumuzu koyuyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzun kıvamı yumuşak olacak. Poğaçadan birazcık daha yumuşak olacak. Mayalandırmak için kapağını kapatıp bekletiyoruz. Şimdi içimizin malzemelerini hazırlamamız gerekiyor. Cantığımızın iç harcını hazırlıyoruz. Bir tane rendelenmiş büyük soğanımız var. üç yüz gram kadar çiğ kıymamız var. dört tane büyük haşlanmış patatesimiz var. Biraz tuz ve karabiberimiz var. Patatesimizi rendeliyoruz. Soğan ve kıymayı ekliyoruz. Tuz ve karabiberini ekleyip harcımızı tamamlıyoruz.
Şu an patatesleri rendeleyerekten başlıyoruz iç harcı için. Patateslerimiz rendelendi. Soğanlarımızı ilave ediyoruz patateslerin içine.
üç yüz gram kıymamızı da ilave ediyoruz. Tuz, karabiber. Bunu güzelce yoğuruyoruz. Hamurun mayası gelene kadar bekliyoruz. Hamurumuz mayası geldi. Yapmaya başlıyoruz.
Hamurumuzu iki parçaya ayırdık. Tezgahımızı unladık. Yassı olacak şekilde inceltiyoruz hamurumuzu. Küçük bezeler halinde hamurumuzu ayıracağız. Cevizden birazcık büyük olacak. Yuvarlayıp bekleteceğiz.
Hamurumuzun tamamını böyle bezeler haline getiriyoruz. Şu an bezelerimiz hazırlandı. Tepsimize biraz yağ koyacağız. Hamurunda hiç yağ olmadığı için bunun özelliği tepsiye koyuluyor.
Bezelerimizi e, parmağımızla biraz içlerini yağlayacağız. Daha sonra ortalarına harcımızı koyup kapatacağız. Tepsideki yağımızla kenarlarını alt üst edeceğiz. Yağlanmasını sağlayacağız. Çok koyacağız biraz. Kapatmasını da göstereyim size. İç harcını içerisine iterek sadece uçlarını bastırıp tepsimize atacağız. Şu şekilde alt üst yağlayıp dizmeye başlayacağız. Dizimini ne kadar sıkı yaparsanız o kadar düzenli olur.
Arkadaşlar size püf noktalarıyla veriyoruz. Bol yağ batırılması gerekiyor. Cantığımızın özelliği bu. Aynı bu sistemle öbür bezemizi de yapıp size geri döneceğiz.
Arkadaşlar, cantığımız olurken fırınımızı iki yüz dereceye ayarlamamız gerekiyor. Bu arada cantığımızın içinin malzemesini dört tane büyük boy patates demiştik. Siz iki tane orta boy patates kullanırsanız artmaz iç harcınız. Sizin için daha iyi olur.
dört kaşık yoğurdumuz var. Üzerine iki kaşık da sıvı yağ koyduk. Bunu birbirine karıştırıp üzerine süreceğiz. Daha sonra sıcak fırınımıza atacağız.
Cantığımızın özelliği bu. Yumurta girmiyor bunun üzerine, sürülmüyor. Gerçekten lezzetine lezzet katıyor bu sistemde yapılınca. Yoğurt bitene kadar sürüyoruz cantığımızın üzerine. Harika oluyor. Yoğurdumuzun tamamını sürdük cantıklarımızın üzerine. Fırınımız da ısındı. Sıcak fırına veriyoruz. Servis aşamamızda karşınızdayız arkadaşlar.
Cantıklarımız pişme aşamasında. Şu an yarım saat oldu. Biraz daha kızardıktan sonra kapatacağız. Bu şekilde kıpkırmızı olana kadar pişiriyoruz ve fırınımızı kapatıyoruz.
Meşhur cantığımız bizim pişti. Gerçekten de çok lezzetli, yöresel olduğu için sizin de yapmanızı öneriyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın lütfen. Bir başkaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.